Kanal Urfa Haber Merkezi'nden herkese iyi akşamlar. Gününe çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, çarşamba günü Şanlıurfa'ya gelerek temaslarda bulunan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Halilur Rahman Ortaokulu'nu gezdi. Okulu gezen Bakan Özer, basketbol sahası ve kütüphane olmadığını görünce il ve ilçe müdürlerine tepki gösterdi.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Şanlıurfa'daki gezi kapsamında Buhara Eğitim Kampüsü'nde bulunan Halilürrahman Ortaokulu'nu gezdi. Burada sınıfları gezen ve öğrencilerle sohbet eden Bakan Özer, sınıflardaki kırık ve kirli sıraları görünce okul yönetimine ve öğretmene fırça attı.
Bu çocukları niye burada mahzun halde bırakıyorsunuz? Sayın Müdür.
Okuldan ayrılırken kendisini bahçede bekleyen öğrencilerin yanına giden Bakan Özer'e, öğrencilerin kütüphane istemesi üzerine tekrar sinirlenip okul müdürüyle İl Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt'a dönerek fırça attı.
Ne yapmadılar mı?
Okul bahçesinde basketbol sahasının olmadığını da gören Bakan Özer, okul müdürüne buraya bir basketbol sahası yapılmaz mı? Siz ne biçim adamsınız ya, siz ne iş yaparsınız? Para isteyip de para mı vermedik? Bu çocukları burada niye mağdur ediyorsunuz? Sayın müdür, gezdiğiniz okul böyleyse gezdirmediğiniz okullar nasıl diyerek tepkisini dile getirdi.
Niye burada mahzun halde bırakıyorsunuz? Sayın Müdür.
Bu arada Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in Şanlıurfa'ya ilk kez gelmesi ve böyle bir fırça atması kamuoyunda tepkiyle karşılandı. Memur Sen Şanlıurfa İl Temsilcisi Eğitim Bir Sen Şanlıurfa İl Başkanı İbrahim Coşkun, sosyal medya hesabından elimizde bir okulu ziyareti sırasında Bakan Özer'in öğrencilerin huzurunda eğitim yöneticilerine sarf ettiği sözler ve bu sözlerin söylenme şekli eğitim camiasında onarılması güç bir yara açmıştır. Eğitime bağlı okullara ödenek aktarılmadığını en iyi bakan biliyor olmalı ifadelerini kullandı.
Abi şu, bu çocukları niye burada mahzun halde bırakıyorsunuz?
Akçakale ilçesinde düzenlenen fuhuş operasyonunda gözaltına alınan yirmi altı zanlıdan on dördü adliyeye sevk edildikten sonra sınır dışı, sınır dışı edildi.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Ahlak Büro Amirliği ekipleri Akçakale ilçesinde fuhşa teşvik, aracılık ve yer temin etmek suçlamalarıyla haklarında gözaltı kararı verilen şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Yapılan çalışma sonucunda yirmi altı zanlı gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan yirmi altı zanlıdan on dördü Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildikten sonra adliyeye sevk edildi. Gözaltına alınan on dört kişi yabancı uyruklu olduğu için sınır dışı edildi.
Memur Sen Kurucu Genel Başkanı Mehmet Akif İnan'ın ölüm yıl dönümünde mezarı başında anıldı.
Aleykümselam, hoş geldin.
Kudüs şairi olarak bilinen Memur Sendikaları Konfederasyonu Kurucu Genel Başkanı Mehmet Akif İnan ölümünün yirmi ikinci yılında Şanlıurfa'daki mezarı başında anıldı.
Allah razı olsun. O konuda kardeş, muhabbet, sevgiyi artırma adına buradayız.
Harrankapı Mezarlığı'ndaki anma programına Eğitim Bir Sen ve Memur Sen Şanlıurfa Şube Başkanı İbrahim Coşkun, Milletvekili Halil Özcan, AK Parti İl Başkanı Abdurrahman Kırıkçı, Deva Partisi İl Başkanı Ahmet Tüysüz, Hüdapar İl Başkanı Emin Özaslan, Sağlık İl Müdürü Profesör Doktor Mehmet Gülüm, İl Müftüsü Ramazan Tolan, sendika üyeleri ve sevenleri katıldı.
Eğitim Bir Sen, Memur Sen'in kurucu genel başkanı merhum Mehmet Akif İnan'ı anma için burada bulunmaktayız.
Anma programında ayrıca İnan'ın kişiliği ve edebi yönüyle ilgili konuşmalar yapıldı, ardından Kur'an-ı Kerim okunup dualar edildi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Memur Sen İl Temsilcisi İbrahim Coşkun anma programında şöyle konuştu.
Örselenen, tarumar edilen medeniyet değerlerimizin yeniden inşa mücadelesine kalemiyle, kelamıyla, eylem önlüğüyle şair, yazar, öğretmen ve sendikacı kimliğiyle büyük katkılarda bulunan kurucu Genel Başkanımız Mehmet Akif İnan'ı vefatının yirmi ikinci sene devresinde rahmetle dostlarıyla beraber yad ediyoruz.
AK Parti İl Başkanı Abdurrahman Kırıkçı ise şu ifadelere yer verdi.
Bazen kelimelerin kifayetsiz kaldığı şahsiyetleri anarız. Bugün öyle bir vakit, öyle bir an. Akif hocamızı tabii ben memur olmamam hasebiyle bir mesaim olmadı ama sonradan çok okumaya çalıştım. Anmak kelimesi yerine belki anlamanın daha doğru bir kavram olacağı kanaatindeyim. Şiirlerini okudum, tek tek okudum. Şunu gördüm, gerçekten bir dizesi aklımda, her eylem yeniden diriltir beni diye bir dizesi var. Her zorluğun onu yeniden dirilttiğini ve buna cevap olarak yine doğayı güneş, erit taştan adamı diye bir tavrının olduğunu görüyoruz. Böyle bir şahsiyetin Urfa'nın bağrından çıkmış olması, böyle güzel bir seda bırakmış olması Gökkubbe'de ve bir bilinç, az önce arkadaşlar söyledi, miras olarak bırakması.
Böyle bir fotoğrafı biri binler milyonlar etmesi çok kıymetli. Allah mekanını cennet etsin, mirasını da bereketli etsin diyorum.
Deva Partisi İl Başkanı Ahmet Tüysüz ise Mehmet Akif İnan'ı rahmetle anarak şöyle konuştu.
Allah hepimize de böyle bir miras bırakmayı nasip eylesin inşallah. Mehmet Akif İnan abimizi rahmetle anıyoruz. Bir dizesi var aklımda. Kim demiş her şeyle köhürün mezarımdan destanlar yükselecek diye. Hakikaten de bugünkü tabloda daha öncekiler de onu gösteriyor. Bireysel bir hırsla değil, toplumsal kaygılarla tohumlarını attığı sendikacılığın bugün geldiği nokta aslında onun ne kadar haksızlığa karşı ortak bir ses olmanın taşıdığı kaygıyı dile getiriyor.
Ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi vektörle mücadelesini kış aylarında da sürdürüyor.
Yaz aylarında yaşanılabilecek olumsuzlukların önüne kış aylarında yapılacak çalışmalarla geçmeyi planlayan Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Daire Başkanlığı ekipleri çalışmalar kapsamında mağaralar bölgesinden iki yıllık süreçte yaklaşık olarak altmış bin ton atık gübreden arındırdı. Ekipler merkez ilçelerde bulunan Dede Osman, Topdağı, Ekber ve Şıh Maksut mağaralar bölgesiyle Hayvanpazarı bölgesinde besicilikten kaynaklı oluşan sivrisinek, karasinek ve larvalarla mücadele için hijyen, ilaçlamayla kireçlenme uygulamasını titizlikle sürdürüyor. Haşereyle mücadele kapsamında sinek, sivrisinek ve karasinek gibi vektörlerin larvalarını kurutmak için çalışma yapan Büyükşehir Belediyesi, merkez ilçelerde bulunan besicilik yapılan alanlarda temizlik uygulamalarına devam ediyor.
Suruç ilçesinde yaşayan üç aşiret düzenlenen törenle Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde bulunan Dına, Şeddadi ve Asi aşiretleri Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı'nda düzenlenen törenle aşiret üyeleri partiye katılım sağladı. Düzenlenen programa C H P Şanlıurfa Milletvekili Aziz Aydınlık, C H P Şanlıurfa İl Başkanı Hayrettin Cidir, ilçe başkanları ve Kadın Kolları Başkanı katıldı.
Programda konuşan Aydınlık, bu ülkenin geleceği sizin elinizde diyerek şöyle konuştu.
Bugün Suruç ilçemizde üç tane aşiretimizin Dıra aşireti, Şedadi aşireti ve Hasi aşireti bizim Cumhuriyet Halk Partimize katılan değerli kardeşlerime, değerli Suruç halkına, değerli Şanlıurfa halkına yürekten teşekkür ediyorum. Geliyor, geliyor, gelmekte olan Cumhuriyet Halk Partisi geliyor. Bunu öyle bilin ki bunlar gidicidir. Bunlar gidecektir. Neden biliyor musunuz? Her şeyi zamlarla, milleti kandırmakla, asgari ücrette yüzde elli vererek bir bir iki bin yirmi ikide yüzde yüzde yüz yirmi beş zam yapmakla sizlerin ayakta durma şansınız kalmadı. Sizler gideceksiniz. Sizler gideceksiniz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelecek. Bu insanlar bu zulümden kurtulacak. Bunları sizlere söz veriyoruz.
C H P İl Başkanı Hayrettin Cidir ise şu ifadelere yer verdi.
Şimdi bu bir katılım merasimi, katılım töreni. Burada fazla siyasete girmeyeceğim. Tabii ki sizler de bu egemen güçleri, bu sınıf hak hukuk bilmeyen iktidarın zulmüne boyun eğmediğimiz için hak hukuk arayışına girdiğimden dolayı Kuvayi Milliye ruhuyla savaş meydanlarında Gazi Mustafa Kemal önderliğinde kurulan Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılıp karar verdiğiniz için ben tekrar hepinizi en derin sevgilerimle selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Program sonrası C H P Şanlıurfa Milletvekili Aziz Aydınlık, esnaf ziyareti gerçekleştirerek esnafın sorunlarını dinledi.
Günlük beş saat mi? Günlük beş saat.
Günlük beş saat. Dün bak dokuzda yoktu, saat ikide geldi, ikide, ikide gitti, saat gelmedi akşama kadar. Bak ben onda açıyorum, onda açıyorum dükkanımı. Saat altıda da kapatıyorum. Akşamları yok. Klimayı çalıştırmıyorum, bozuk. Işıklardan başka bir şey yok. Gelen faturaya bak.
altı yedi saat bir elektrik, tek küçücük bir oda, klima yok, hiçbir şey yok. dört yüz kırk altı lira elektrik parası.
Her gün böyle. Günde ancak bir yarım saat geliyor, bir saat geliyor.
Ne diyorlar?
Her gün, her sene böyle. Her sene arıyoruz, bir tamam eleman geliyor, gelen ilgilenen yok.
Şehit Eren Bülbül ve Astsubay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik'in öyküsünü anlatan film Haliliye Belediyesi tarafından ücretsiz olarak öğrencilerle buluşturuldu.
Trabzon'un Maçka ilçesinde on bir Ağustos iki bin on yedide teröristlerle Mehmetçiğin girdiği çatışmada şehit olan Eren Bülbül ve Astsubay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik'in öyküsünü anlatan Kesişme, İyi Ki Varsın Eren filmi Şanlıurfa'da ilgiyle izlendi. Şanlıurfa'da Haliliye Belediyesi Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından organize edilen çalışma kapsamında ilçedeki kütüphane ve eğitim kurumlarında üniversite sınavlarına hazırlanan yaklaşık bin öğrenciye sinema keyfi yaşatıldı.
Grupta olduğu kesinleşti.
Öğrencilerin vatan bayrak sevgisinin güçlendirilmesi ve sınav stresinin azaltılması için düzenlenen ücretsiz sinema etkinliği büyük beğeni topladı. Başkan Mehmet Can Polat film sonrası açıklamasında vatan ve bayrak sevgisinin bu tür filmlerle gelecek nesillere aktarıldığını söyledi.
Evet, Haliliye Belediyesi olarak Kültür İşleri Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu Haliliye Belediyesi'nin kütüphanelerine, okuma salonlarına, dershanelerine ve eğitim salonlarına, kurslarına devam eden öğrencilerimize bir ara dönem anlamında bir nefes olsun, farklı bir atmosfer yaşasınlar diye ve nitekim hepimizin de malumu geçtiğimiz yıllarda yine şehit edilen, on beş yaşında P K K'lı teröristler tarafından şehit edilen e, Şehit Eren Bülbül ve Şehit Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik anısının, onun da öyküsünün yer aldığı e, ve bilinç anlamında da toprak bütünlüğü, vatan sevdası, e, millet bütünlüğü anlamında bir konu alan e, İyi Ki Varsın Eren filmi T R T tarafından e, yapımı düzenlendi. Bu doğrultuda şu anda gündemde sinemalarda İyi Ki Varsın Eren filmi yapılıyor, e, izletiliyor. E, bizler de e, bize bağlı bulunan yaklaşık binin üzerindeki öğrenci kardeşlerimizi böyle kademeli bir şekilde şu anda sinema salonlarına taşıyoruz. İyi Ki Varsın Eren filmini hep birlikte izliyoruz. Hem kendilerine bir farklı bir atmosfer, farklı bir e, nefes aldırıyoruz, bir ara tatil gibi. E, hem de aynı zamanda filmin içeriğindeki vatan sevdasından ve bayrak sevdasından, toprak sevdasından bahsediliyor. Bu tip organizasyonlarımıza devam edeceğiz. Çünkü gençlik bizim geleceğimiz.
Filmi izleyen öğrenciler etkinliği düzenleyen Haliliye Belediyesi'ne teşekkür ederek herkese izleme tavsiyesinde bulundu.
Bu güzel etkinliği düzenlediği için Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ederiz. Ee, bize bu imkanları sunduğu için.
Eren Bülbül, hani Eren Bülbül filmine bizi gönderdiği için Haliliye Belediyesi Başkanı Mehmet Can Bulut'a içten candan çok teşekkür ederim. Hani isterdim, çok arkadaşım da istiyor bu filme gelmeyi. Çünkü Eren bugün hayatımızda belki birçok insanın hayatta kalma sebebi. Buradan hem Eren'e hem de Mehmet Can Bulut'a çok teşekkür ederim.
İyi ki Varsın Eren filminde bizi buluşturan Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyoruz.
Ee, bu güzel etkinlik için Haliliye Belediyesi Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ederiz.
Şanlıurfa'da hafif ticari aracın traktörü arkadan çarpması sonucu meydana gelen kazada iki kişi yaralandı.
Şanlıurfa'da hafif ticari aracın ekim makinesi takılı traktörü arkadan çarpması sonucu iki kişi yaralandı. Kaza Şanlıurfa-Diyarbakır Karayolu'nun on dokuzuncu kilometresinde yaşandı. Gökhan Sey'in kullandığı hafif ticari araç önünde seyreden Muhammed Fatih Kağan'ın kullandığı ekim makinesi takılı traktörü arkadan çarptı. Kazada her iki aracın sürücüsü de yaralanırken yol kısmi olarak trafiğe kapandı. İlk müdahalelerini yoldan geçen diğer sürücülerin yaptığı yaralılar olay yerine giden sağlık ekipleri tarafından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kaza
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli alan gezilerine ara vermeden devam ederken her zaman daha iyi hizmeti düşünen bir ekip olduklarını söyledi.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli sabahın erken saatlerinde sokakları gezmeye devam ediyor. Başkan Baydilli bugünkü programında Çankaya ve Şenevler mahallelerini gezerek yapılan çalışmaları ve sorunları yerinde inceledi. Gezi sırasında yolda karşılaştığı vatandaşlarla da sohbet eden Başkan Baydilli, vatandaşların taleplerini dinleyip not aldı ve mümkün olan taleplerini yerine getirilmesi için talimat verdi.
Hayırlı olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Öğrenci misiniz? Hangi okul?
Sabah gezilerinin ilçeyi tanıma, sorunlara hakim olma açısından çok değerli olduğunu savunan Başkan Baydilli, ekibinin de çok fedakarca davranarak hizmet için
Kaç tane yüksek senin? Bir tane. Allah'ını seversen. Sen demek geç kalmışsın.
Başkan Baydilli ve ekibi rutin hale gelen sabah gezilerine program dahilinde devam edecek.
Siverek Belediyesi eğitime destek çalışmaları kapsamında okul bahçelerinde çevre düzenleme ve peyzaj çalışması yapıyor.
Siverek Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü bu kapsamda bir süre önce eğitime başlayan işitme engelli ilk ve ortaokulunda çalışma başlattı. Okul bahçesinde bir yandan çevre düzenlemesi yapan ekipler öte yandan okulu ağaçlandırıyor. Siverek Belediyesi'nin her alanda eğitime destek vermeyi sürdürdüğünü aktaran Park ve Bahçeler Müdürü Ali Bucak, Başkan Ayşe Çakmak'ın talimatı doğrultusunda çalışma yürüttüklerini söyledi.
Belediye Başkanı Ayşe Çakmak'a teşekkür eden Okul Müdür Yardımcısı Turgay Avcı şöyle konuştu.
Belediye ekiplerimiz hem okulumuzun çevresini düzenlemeye, güzelleştirmeye yardımcı oldular. Burada yaklaşık yirmi gündür e, özverili bir şekilde çalışıyorlar. Bugün de ağaçlarımız e, ekilerek çevresi okulun yeşillendiriliyor. E, birkaç ay içinde sanırım daha güzel, daha yeşil, çocuklar için daha olumlu bir ortam olacağını düşünüyorum. Belediye Başkanımız Ayşe Hanım'a da e, okulumuzla ilgilendiği ve okulumuzun çevresini güzelleştirmede yardımcı olduğu için de ayrıyetten teşekkür ediyoruz.
Ceylanpınar Belediye Başkanı Feyyaz Soylu ligde mücadele eden Engelsiz Ceylanlar maçına katılarak sporculara moral ve destek verdi.
Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nin dokuzuncu haftasında Ceylanpınar temsilcisiyle Beşiktaş karşı karşıya geldi. Deplasman Beşiktaş Tekerlekli Sandalye Basketbol takımı ev sahibi Ceylanpınar Spor temsilcisini otuz üç sayı üstünlükle sahadan galibiyetle ayrıldı.
Kolay gelsin, hoş gelmişsiniz.
Her fırsatta engellilerle bir araya gelen ve engellilerin sorunlarını kendine şiar edinen Ceylanpınar Belediye Başkanı Feyyaz Soylu basketbol karşılaşmasını tribünden takip etti. Başkan Soylu karşılaşma sonunda Ceylanpınar ve Beşiktaş takım sporcularına mücadelelerinden dolayı tek tek tebrik etti. Belediye Başkanı Feyyaz Soylu'ya teşekkür eden Beşiktaş Bedensel Engelliler Spor Şubesi Genel Menajeri Erdem Göksel şöyle konuştu.
Beşiktaş Kulübü olarak belediye başkanımıza hem misafirperverliği hem de Urfalı Ceylanpınar kardeşlerimize vermiş olduğu spordan dolayı desteğe binlerce teşekkür ediyoruz.
Her iki takımın gittiği her yerde galibiyetle dönmelerini ümit ettiğini belirten Ceylanpınar Belediye Başkanı Feyyaz Soylu ise şöyle konuştu.
Yani ben her iki tarafı da yukarıdan alkışladım. Allah şahit bunu. Hem sizin attıklarınızı hem diğer tarafın attıklarını da alkışladım. Çünkü ikiniz de bizim kulüplerimizdir, bizim sporcularımızdır. Her zaman başarınızın devamını dileriz. Rabbim sizi muvaffak etsin. Gittiğiniz her yerde, her yerde galibiyetle dönün inşallah.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Tekrardan karşınızda olmak dileğiyle, hoşça kalın.